Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Hem görüntüsü hem de lezzeti ile davet sofralarınızı renklendirecek, alışılmışın dışında olan renkli patates topları tarifim ile sizlerleyim. Öncelikle altı adet küp küp doğrayıp su ilave ettiğimiz patateslerin içerisine bir çay kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı kadar zeytinyağını ilave edip haşlamaya bırakıyoruz. Ardından bir adet pancar ve üç adet havucu rendenin ince tarafı ile rendeliyoruz ve iki yaprak mor lahanayı rondodan geçiriyoruz. Ve üç adet tavamıza üçer yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıp pancar, havuç ve mor lahanayı ayrı ayrı soteliyoruz. Haşlanan patateslerimizin sıcaklığı geçtikten sonra bir ezici yardımı ile patateslerimizi eziyoruz. Daha sonra içerisine iki yemek kaşığı mayonez, iki yemek kaşığı zeytinyağı ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Ardından hazırlamış olduğumuz patates harcını üç eşit parçaya ayırıyoruz. Sotelemiş olduğumuz pancar, mor lahana ve ince ince kıymış olduğumuz beş dal maydanoz ve üç dal dereotunu ayırmış olduğumuz patateslerin içerisine ayrı ayrı ilave edip karıştırıyoruz. Elimizi hafif yağladıktan sonra hazırlamış olduğumuz patatesli karışımlardan biraz alıp yuvarlayarak top şeklini veriyoruz. Daha sonra patates toplarının üzerlerine az miktarda sotelemiş olduğumuz havucumuzdan koyuyoruz. Son olarak patates toplarımızın üzerine sarımsaklı yoğurt gezdiriyoruz.
Ve renkli patates toplarımız servise hazır. Lezzeti ve görüntüsüyle sofralarınızı renklendirecek bu patates toplarını çok seveceğinizden eminim. Herkese şimdiden afiyet olsun. Videolarımdan haberdar olabilmek için kanalıma ücretsiz abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Her bir yorumunuz ve beğeniniz benim için çok kıymetli. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Sevgi ve afiyetle kalın.